Hocam, erken boşalma süresi nedir?
Erken boşalma bireyden bireye farklılık gösterebildiği gibi toplumsal farklılıklar da gösterebilmektedir. Bununla ilgili yapılan çalışmalarda ülkemizde ortalama üç nokta yedi dakika gibi bir süre belirlenmiş. Ancak bu dünya ortalamasının ise yaklaşık beş nokta bir dakika civarında olduğu biliniyor. Kabaca baktığımız zaman genel tüm toplumlar, tüm popülasyon değerlendirildiğinde üç ile beş dakikanın normal bir cinsel birliktelik için yeterli olduğu kanısına varılabilir. Ancak polikliniklere başvuran ya da bu şikayet nedeniyle doktora başvuran hastaların çoğuna baktığımızda ise bu grup hastaların çoğunlukla bir dakikanın altında olanların doktora başvurduklarını gözlemliyoruz. Genellikle bir iki dakikanın altında olan hastalar bu işten çok muzdarip olup daha erken çözüm için doktora başvuruyorlar.